Bunu biraz tartışabiliriz aslında. <clears throat> Hadi seçimlerimizi yapalım. Biraz tartışalım. That's hard. Yep. Soruyla bakışılabilir. Sorun yok. Önemli olan buradaki sorularla bakışmak ama sınav zamanındaki sorularla bakışmadan kısaca vedalaşmak. Bir taraftan şeye bakıyorum. Çok aklıma yatmadı. Soruyu aldığım kaynağa baktım ama verdikleri cevaba bakıyorum birazcık da. Tamam mıyız? Birkaç arkadaşımız kaldı. Dilerseniz başlayalım. Biraz tartışalım. Birbirimizden de belki bir şeyler bu noktada öğreniriz. Şimdi A seçeneğiyle başlayalım. Answering bence daha doğrudur. Answering literal and inferential questions. Burada hani literal aslında metin içerisinde geçen ve inferential'da biraz çıkarım yapmamızı gerektiren sorulara cevap vermek. Bu while reading midir, değil midir? Ne dersiniz? Yani böyle pre-while post da yazabilirsiniz. Çünkü hani soruyu cevaplamak için biraz böyle ne yapmak lazım? Okumak lazım ya. Okuyup ondan sonra cevaplıyoruz. Burada yazdıklarınızı okuyorum bir taraftan. Okurken de cevaplanabilir aslında. Şimdi <clears throat> bir, mesela ÖSYM'nin yaptığı ya da yapacağı sınavlarda ne yapıyoruz biz? İlk önce neyi okuyoruz? Soruyu okuyoruz. Sonra metni okuyoruz. Değil mi? Sonra şıkları okuyup bunu cevaplandırmaya çalışıyoruz. Bazen literal, bazen inferential oluyor. Ama mutlaka mutlaka bir kere olsun metni okuyoruz, sonra cevaplıyoruz. O yüzden bir numara post ben derim.
Şöyle evet, yani bakın sözleriniz yanlış değil. Yani yorumlarınız inferential dediği için ben while diye düşündüm. Olabilir. Post için productive bir şeyler olması gerekiyor. Her zaman değil. Mesela şimdi post reading strategy çoktan seçmeli soru çözüyorsun. Ürettiğin bir şey var mı? Bence yok. Örneğin. Peki diğerlerini konuşalım. Bakın sorunun illa bir doğru cevabı bulması gerek yok. Biraz böyle hani kafa yoralım istiyorum. Student to student conversation. Bu ne zaman olur? Mesela hani pre-post diyen var, post diyen var. Ama mutlaka mutlaka hani bir mesela ne okuyacağına dair fikrin olması açısından arkadaşlar mesela şöyle bir görsel var ya da diyorum. Sizce okuyacağınız metin ne hakkında olabilir deyip öğrencileri konuşturabiliriz. Warm up. Ama daha çok yakışacağı yer okuttuktan sonra metin içerisinde geçen ifadelerin öğrenciler tarafından tartışılması daha çok post. Bir tek pre ama daha çok post derdim ben 2 numaraya. Şimdi mesela 2 numaranın olduğu noktaları elemek lazım bence. Bu gitti. Bu gitti. Bu gitti. Yani bence. Aynen öyle. Yani pre'de de kullanabilirim. Mesela Asude hocamın yazdı. Students can discuss about the passage before reading it. Kesinlikle. O yüzden pre'de var, post'ta var. Daha çok post'a yakışıyor, pre'de kullanılıyor. 2'nin olduğu Bursa, Denizli, Edirne eledim. Geriye sadece 1 mi? Sadece 3 mü? Buna bakalım. Purposefully make connections using graphic organizer. Compare the passage with the graphic. Sonuç 3 mü? Only 3 mi? Bu arada sorunun cevap anahtarı şunu söylüyor. Yani soruyu aldığım kaynak benim çok aklıma yatmadı. Bunu biraz tartışmak istediğim için ekledim. Muhtemelen görüntüm gitmiştir. Verilen öncüllerden sadece 1 ve 2 while reading aktivitesine ait iken denmiş. Üçüncü ise yani 3 numaralı bölüm pre-reading aktivitesine aittir demiş.
Yani soruyu çok kale almıyorum şu anlamda. Bence burada bir sıkıntı var gibi duruyor. Ama ve lakin biz kendimiz düzeltelim. İlla hani sorunun alındığı noktadaki cevap kabul etmek zorunda değiliz gibi geliyor. Şimdi burada make connections using graphic organizer. Şimdi graphic organizer dediğiniz şey ne? Mesela keşke size gösterebilsem ama mesela herhangi bir reading ya da listening parçasıyla başlayan bir ünite düşünün, tamam mı? Ünite. Bu üniteye genellikle infografikler falan koyarlar. Yani ünitenin başlangıcında okumadan ya da dinlemeden önce örneğin yüzyılın icatlarını konuşacaksınız. Ne yapacaklar? Oraya yüzyılın içerisinde işte belki en çok konuşulan, en çok para kazandıran, en çok ses getiren icatları falan sıralıyorlar. Infographic gibi. Graphic organizer'lar. Bunlar arasında making connections falan yapmak biraz bana pre'miş gibi geliyor. Aynen öyle. Yani 3 numarayı pre derdim. Onu söyleyeyim size. Bunun örneklerini de dilerseniz gruba atabilirim. Yani şu anda hatta var mı? Bir saniyeliğine hemen gireyim. Çünkü tam üstüne gelmiş olsun. Çok kısa bir ekran paylaşımı yapıyorum. Umarım siz de görebilirsiniz. Bu benim sanıyorum hazırlıkta kullanmış olduğum hesaplardan bir tanesi. Şuradan Teacher Presentation Kit'e girelim. Even Browser. Sadece bir tane görsel göstereceğim. Varsayalım Design Chapter'ın adı gelsin. Gel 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 gel. Bakın şimdi. Öncelikle ekranı görüyor musunuz?
Yes, değil mi? Tamam, şimdi. Bakın. Şu sol bölümde discussion point ile konuşturuyor. Birazdan mesela which one of the 10 principles are the most and least important dedi. Ama bunun öncesinde şurada bakın Dieter Rams adlı birinin 10 Principles of Good Design, yani iyi bir tasarımın olmazsa olmazı 10 prensibini anlatmış burada. Burada bir graphic organizer var. Ve bu bakın before you watch, while you watch, after you watch şeklinde verilen bir ünite planının pre kısmını oluşturuyor. Gördünüz mü? Pre kısmı. While kısmında neler yapılabilir? Reading'de de, listening'de de ya da videoda da. İşte true false'lar örneğin. After you watch, discuss. Before kısmında kelimeler ya da atıyorum kısa egzersizler. Yine bakın speaking burada da yapılabiliyor. Biz ne yapmıştık? Şimdi paylaşımı durduracağım. Bir sonraki sayfalarda daha çok kelime, global listening bunları konuşuluyor. Daha sonra pronunciation falan da var. Gibi gibi gibi. Pekala. Durdurdum paylaşımı. Şimdi ekrana tekrar geri geldik. Bakın. Student-student conversation'ı, şu iki numarayı biz pre'de de post'ta da konuşabiliyoruz. Graphic Organizer kısmını az önce gösterdim size. Pre'de kullanıyoruz. Dolayısıyla geriye ne kalıyor? Answer literal and inferential questions kısmı kalıyor. Bu da bana göre bu sorunun doğru cevabının içerisinde mutlaka A seçeneği olmalı. Yani ya 1 ya 1-2. Student-student conversation'ı da yani while'dan önce sanki pre ve post'ta kullanmak daha mantıklı geliyor bana. Ne dersiniz? Yani ben bu sorunun doğru cevabına A derdim. Biraz uzun oldu ama tartışmamız önemli. Yattı mı kafanıza? İlerleyeyim mi? Yes. Pekala. Hadi bakalım. Yeni sorumuz. Yeni soru, yeni şans.